Herhalde siz de benim gibi üzülüyorsunuz. iki bin on ikide yapıldı, Büyükşehir yaptı. Sonra bir daha ne Büyükşehir sahiplendi ne Keçiören Belediyesi. Burası Anadolu. Bunun adı böyleydi. Tarihle biraz ilgilenenler bu simgelerin yerlerini hep biliyorlardır. Bunlar çok önemli simgeler. Bütün medeniyetlerden örnekler var. Yani dış şartlardan da etkilenmişler. Bakın dış şartlardan da etkilenmişler. Alt taraf kırık dökük zaten. Artık eski medeniyetlere yavaş yavaş giriyoruz. Evet, eski medeniyetlere girdik. Bunu da bilenler biliyordur. Her birinden örnekler var.